<laughs> Alın bakayım. Al sen de.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım, güle güle. <laughs> İşte geldim, kusura bakma usta, biraz uzun sürdü ama çok güzel, çok güzel bir paket yaptırdım size. Ağzından bir şey kaçırmadın ya, yoksa sürprizin tadı kalmazdı. Hayda, şimdi kapat gözlerini bakalım Zeynep abla. <laughs>
Ne oluyor buna bey?
Ne oluyor var mı? Birazdan sevinçten havaya uçacaksın. Dikkat dikkat! İşte 20. yüzyılın harikası, santrifüj kurutmalı ve ev kadınlarının en büyük yardımcısı bir adet çamaşır makinesi.
Nereden çıktı bey?
Sana aldık, sevinmedin mi? Ne var usta? Bir şey mi oldu? Neden herkesin suratı asık?
Evimizi yıkıyorlar.
Kim yıkıyor?
Metin abi.
Ne? Metin mi?
Buraya mini golf yaptırıp müdürü olacakmış.
Ben ona gösteririm.
Dur Zeki, kabahat Metin'in değil!
Ya vallahi haberim yoktu. Müdür olduk diye de sevindik. Bir art niyetim olsa gider miyim kızı istemeye abi?
Zeki!
Der lan patlama, konuşuyoruz. Kes be oğlum! Ben bir ufak su dökeyim.
Rahatına bak!
Geliyorum.
Hadi devam!
Metin nerede kaçtı değil mi?
Niye kaçsın senden? Tuvalete git!
Canını kurtarmak için, çünkü yakaladığım yerde öldüreceğim onu.
Dur oğlum, dur hele anlat ne oldu?
Bırak ulan, elimden kaçamayacak.
Anlatsana!
Evet, evet, evet.
Yarasın abiler. Yarasın. Sağ olun.
Meyhaneci! Meyhaneci! Bana oradan 4 şişe rakı getir bakayım, buraya koy. Getir. Bak be! Ulan şu dünyanın haline bak be! Ulan biz seninle kardeşten bile yakındık be! Olur mu lan? Bana yapılır mı bu be? <laughs>
Dur bakalım.
Ne oldu buna ya?
Anlarız.
Zeki, hayrola oğlum?
Bırak be Burhan Usta! İt oğlu it! Adam tutup dövdürdü beni.
Kim yahu?
Kim olacak? Metin!
Ne?
Aranızdan su sızmazdı. Kavga mı ettiniz?
Golf müdürü olacağım diye Rasim Usta'nın evini yıkmaya kalkmış.
Kim yıkmaya kalkmış Rasim Usta'nın evini?
Düşün bir kere! Olur mu be? Rasim Usta'ya yapılır mı bu? Sonra hesap soracağımı anlayınca adam tutmuş, beni dövdürdü.
Dur ya, ben gene anlayamadım. Kim yıktırıyor evi, kim dövdürüyor?
Zor yıkar. Biz ölmedik daha.
Peki sen niye ağlıyorsun?
Eşşoğlu eşek, öyle bir vurdu ki suratıma.
Kim vurdu? Kim vurdu sana?
Metin'in adamı. Senin adamın.
Ne?
Ulan sen beni niye dövdürüyorsun esasında?
Zeki! Zeki yavrum kendine gel ya!
Zeki, evladım.
Bırakın beni! Bırakın beni diyorum!
Ne oldu?
Bırakın bir dakika!
Hayır abi, bir şey
Otur evladım,
Yapma ya!
yapmadım.
arkadaşsınız ya.
Yapma Zekiciğim.
Niye dövdürüyorlar?
Ağla, ağla açılırsın, ağla açılırsın.
<laughs>
Metin sen ona uyuma. Zeki abicim, ben bir şey yapmadım ki.
Bir kere Rasim Usta'nın evini zor yıkarsın sen!
Ne ev yıkması be, ne diyorsun sen?
Bak bak, bak! Bak bir de inkar ediyor. Bu var ya bu, golf müdürü olacağım diye Rasim Usta'nın evini yıktırıyor. Puh! Puh! Puh!
Yapma oğlum, evladım, yapma
Zeki kardeşim, arkadaşlığa sığmaz bu.
Şuradan bir şeyler alsanıza.
arkaya ya. Zeki yakışır mı size, bunca senelik arkadaşsınız.
Zeki, yavrum.
Al şunları bakayım.
İstemiyorum.
Hadi Zeki
İçin de
Hadi.
aslanım benim, hadi.
kendinize gelin.
Al biraz maydanoz açılırsın.
Al bakalım şunları da Zeki, çekil oradan ha.
Dur dur, ben koyuyorum.
Al anam al. <laughs> Kıyak çocuksundur sen, hadi.
Ha, şöyle baş başa bir
<laughs>
Dur lan dur!
kokusu.
Al bakayım ha.
Hop!
Ah be. <laughs>
Şimdi bir defa o iş bildiğin gibi değil. Vaka golf müdürü olan benim ama evi yıktıran ben değilim.
Kim peki?
Cemal Bey!
Hı?
Ben evin orada yapılacağını bilmiyordum ki.
Hadi şerefe.
Anladın mı?
Anladım.
Ha? <laughs> Allah Allah! Hadi gel bakalım.
Sen ustanın evini niye yıktırıyorsun onu söyle bakalım.
Yahu söyledik ya, orası Cemal Bey'in yeriymiş.
Onu anladık.
Anladın mı?
Tamam, anladık.
Ha. Gel öpeyim bakayım. <laughs> Hadi bakalım.
Şerefe içelim.
Dur, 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 dur! Oğlum yavaş iç biraz.
Onu anladık da sen ustanın evini niye yıktırıyorsun ha? Niye?
Ya Rabbi, deli eder bu çocuk insanı.
Dur, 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 dur Metin, dur, dur çok içme, sarhoş olursun. <laughs>
Zeki haklı. Bir kere senin Rasim Usta'nın evini yıktırmaya hakkın yok.
Yok ya, sen yanlış anladın. Ustanın evini yıktıran Metin.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika.
Babam değil oğlum, yavaş havuza düşeceksin.
Ya.
Otur, otur şuraya, otur, otur.
İyisin ya ha?
<laughs> Ulan beni de sarhoş ettin. <laughs>
Otur. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Golf müdürü kim oluyor?
Ben oluyorum.
Bu. Golf sahasının yapılacağı yerde kimin evi var? He?
Rasim Usta'nın.
Ama orası Cemal Bey'in arazisiymiş.
Tamam, tamam.
Golfü yaptıran da Cemal Bey. Anladın mı?
Onu da anladım.
Öp bakayım beni. <laughs>
İçelim.
İçelim hadi. Gel.
Ama sen ustanın evini niye yıktırıyorsun?
Ben yıktırmıyorum ki ya.
Kim yıktırıyor peki? Birisi yıktırıyor lan. Hanginiz ustanın evini yıktırıyorsunuz lan?
Peki inşallah.
Hanginiz?
Sahi kim yıktırıyor be?
Yapma.
Ulan ne kalın kafalısın be!
Kalın kafalı senin sülalen!
Ulan sus!
Ne oluyor ya?
Ulan kavga ediyorlar Metin.
Burası bize göre bir yer değil. Ne diyorlar acaba?
Ne bileyim, hıyarın biri bir bokluk atmıştır ortaya. <laughs>
<laughs> Yazık oldu ama ya. Yıktılar bir koca meyhaneyi.
Yıktılar tabii. Ulan sen ustanın evini niye yıkıyorsun lan? Niye yıkıyorsun?
Zeki, asıl sen beni yıktın Zeki. Yıktım bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem yıktım bütün dünyamı.